Her üç dört dakikada bir bu dev kamyon Bosna Hersek'teki Banovići kömür madeninden buraya geliyor. İnsanlar maden ocağında çalışmak için iş bulamıyor ancak yine de buna şükrediyorlar. üç yüz dört yüz kişi gece gündüz demeden maden atıklarından bir şeyler çıkarmaya çalışıyor.
Pa on stiže iz, iskopa odozdo, znaš.
Buraya dökülüyor. Atıkla karışık kömür de var ve biz de onları arayıp toplamaya çalışıyoruz.
Gdje ga izvoze ovdje, znaš, i trese. I mi jednostavno tu kupimo, sakupljamo, rovimo.
yirmi sekiz yaşındaki Esed on iki yaşından beri burada. Her gün ortalama on yirmi çuval yani beş yüz kilo ile bir ton arasında kömür topluyor.
Pa zato ako ne bi trčali, ne bi ništa ni sakupili.
Eğer hızlı olmazsanız hiçbir şey toplayamazsınız.
Jer ovaj, previše naroda ima, znaš. Ovaj, trčimo, znači, jel, jagmimo se za to.
Çünkü burada çok kişi var. Adeta hücum ediyoruz. Neredeyse kavga ediyoruz.
Jer ako ne ujagmim dvije vreće, vreće, znači nemam ja nigde, mogu zaraditi deset maraka ili dvadeset.
Çünkü aksi takdirde günde bir iki çuval bile toplayamam. Yani beş on euro bile kazanamam.
Znači moram trčati.
Gelen kamyonlar mola verdiğinde biz de elimizdekileri satmaya gidiyoruz.
Vidiš, kao svi, znači kad kamioni stanu, sad je pauza trenutno, znači rovimo uvije vreće, onda je nosimo tamo kamiona, prodamo.
Esed iki bin beş yılında Fransa'dan buraya göç etmiş. Günlerini geçirdikleri bu yerse özellikle kadınlar için çok tehlikeli.
Pa jest, dogodi se nesreća.
Bazen kazalar oluyor.
Jedne prilike, jednu ženu je zgazio kamion isto ovdje, prije par godina.
Bundan birkaç yıl önce kamyon bir kadına çarpmıştı.
A desi se i da ovaj, kamen udari u nogu.
Bazen de taşlar düşüp bacaklarımıza vuruyor.
Čak i meni, ja sam isto udaran, recimo u nogu kamen udari, ali to nije ništa.
Bu benim de başıma geliyor ama aldırmıyorum. Ne yapalım, işimize devam ediyoruz.
Ideš dalje.
Diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi Fransa yönetimi de Esed'in gönüllü olarak geriye dönmesini teşvik ediyor. O küçük bir işletme kurmak için altı bin beş yüz euro yardım almış. Yaptığı işten kazancı ise sadece üç yüz euro.
Niko ne odgovara za tebe tu, ako te nešto udari.
Eğer başınıza bir şey gelirse bundan siz sorumlusunuz.
Mislim, ilegalno, jel?
Bu sizin kendi riskiniz. Biz burada yasa dışı çalışıyoruz.
Ovdje, ali moramo, znači se borimo za život. Moram da izdržavam porodicu, ja imam suprugu, dvoje djece.
Yaşamak için savaşıyoruz. Karıma ve iki kızıma yiyecek götürmem gerekiyor.
Nemam posla, nezaposlen, ja.
Başka işim yok, sahip olduğum tek şey bu.
To mi je jedini posao koji imam.
Bosna Savaşı'nın üzerinden on yedi yıl geçti ve ülke hala ekonomik olarak toparlanmaya çalışıyor. Ülkede her beş evden biri yoksulluk sınırının altında hayat koşullarında yaşıyor.
La Bosnie survit notamment grâce aux envois de fonds de la diaspora.
Bosna, diasporada yaşayan Bosnalılar sayesinde hayatta kalıyor.
Il représente vingt pour cent du P I B.
Milli gelirin yüzde yirmisi onlara ait.
Près d'un million et demi de personnes vivent à l'étranger sur moins de quatre millions d'habitants.
Yaklaşık bir buçuk milyon Bosnalı yurt dışında yaşıyor. Ülkede bulunanlarsa dört milyondan daha az.
Nadira geçtiğimiz Eylül ayında Paris'ten ayrılıp Saraybosna'ya gelmiş. Burada Fransız kocası ve kızıyla birlikte yaşıyor. O savaştan kaçtığında yirmi iki yaşındaydı.
J'étais un peu arrachée de la Bosnie et j'ai envie de créer un lien, un pont entre, vraiment entre la Bosnie qui est mon pays d'origine et la France qui est mon pays d'adoption.
Gençlik yıllarımda doğup büyüdüğüm Bosna'dan ayrılmak zorunda kaldım. Daha sonra da memleketim Bosna ve Fransa arasında bir bağlantı kurmak istedim.
Köprü ise bu iş. Nadira iki bin yedi yılında çocuk kıyafetleri alanında bir girişim başlattı. Geleneksel ve modern kıyafetler tasarlıyor. Kıyafetler bütün Bosna boyunca üretiliyor. Bu işte de yaklaşık dört yüz kadın çalışıyor. Nadira da onların yaptığı işleri topluyor.
Le premier contact que j'ai eu avec ces femmes, c'était à la naissance de mon fils et j'ai senti pour mon fils quelque chose, euh, une émotion que j'ignorais euh, chez moi.
Bu kadınlarla ilk temasa geçtiğimde oğlum dünyaya gelmişti. O sırada oğlum için farklı bir şeyler hissettim. Bilmiyorum ama öyle oldu işte. Daha sonra gerçekten bu kadınları daha iyi anladım.
Donc euh, là, après, j'ai vraiment pensé à ces femmes.
Bu şekilde yaşamın zor olduğunu bana söylediler.
Et je me suis dit, euh, c'est vraiment, c'est dur à vivre ça.
Onların çoğu ya kocalarını ya da çocuklarını o savaşta kaybetmiş.
Il y en a beaucoup qui ont perdu leur, leur mari, leur fils.
Bu kadınlar yüzlerce yıllık geleneği devam ettirip ayda üç yüz euro para kazanıyorlar. Onlar sadece yüz yıllık geleneği devam ettirmiyor. Daha da fazlası var.
Ce travail euh, leur permet pas seulement de gagner, de gagner leur vie, mais c'est aussi euh, comme une sorte de thérapie.
Bu iş sadece onların bir işle uğraşması anlamına gelmiyor. Bu şekilde aynı zamanda onlar terapi yapmış oluyorlar. Günlük sıkıntılardan biraz da olsa bu sayede uzaklaşıyorlar.
C'est-à-dire ça, ça les fait sortir de, de leur, euh, de leur quotidien qui, qui est quand même lourd.
Bosna Hersek bölgede hayat pahalılığının en fazla olduğu ülke. dört kişilik bir aileye gelen ortalama fatura dokuz yüz euro civarında. Öte yandan ülkedeki ortalama maaş ise dört yüz euro.
Kako onda sašit?
I onda će se znat po ovim žicama kako se.
À l'inverse de Nadira, deux tiers des jeunes Bosniens veulent quitter un pays qui, disent-ils, ne leur offre aucun avenir.
Nadira haricindeki her üç kadından ikisi Bosna'da gelecek görmedikleri için ülkeden ayrılmayı düşünüyor.
Ici, le chômage frôle les trente pour cent, mais pour les jeunes, c'est un sur deux qui est sans emploi.
Burada işsizlik yüzde otuzlara dayanmış durumda. Her iki gençten birisi işsiz.
Ülkenin üçüncü büyük şehri Tuzla'da yirmi beş yaşındaki Mirha ile buluşuyoruz. Ekonomi yüksek lisansının yanında beş dil biliyor. sekiz aydır da iş arıyor. Bir iş bulmak için gerekli C V'ye sahip değilmiş.
Pa e, kupiti jedno radno mjesto je postalo veoma čest, čest izraz, nažalost, e, u našem društvu.
Maalesef iş satın alma ülkemizde oldukça yaygın hale gelmeye başladı.
Veoma mnogo se govori o tome da, da bismo dobili jedno radno mjesto, pa čak i pripravnički staž, da moramo platiti određeni iznos.
Toplumumuzda sıklıkla eğer bir işte çalışmak ya da staj yapmak istiyorsak ödeme yapmak zorunda olduğumuz dile getiriliyor. Özellikle kamu yönetimi işlerinde bu böyle.
Naročito ukoliko želimo da radimo u administraciji.
yedi bin beş yüz ile on iki bin beş yüz euro arasında bir maliyetten bahsediyorlar.
Priča se o e, ciframa od petnaest do dvadeset pet hiljada konvertibilnih maraka.
Yolsuzluk oldukça yaygın. Bosna bu konuda dünyada doksan birinci sırada. Bu yabancı yatırım için büyük bir engel. Kamu sektöründe işler üç etnik grup arasında paylaştırılıyor. Ülkede Bosna Hersek Federasyonu ve Sırp Cumhuriyeti olmak üzere iki entite var. Ülkenin yönetim yapısı kendine münhasır bir özelliğe sahip. Her sekiz ayda bir başkanlık el değiştiriyor. Bu da siyasi olarak bir istikrarsızlık anlamına geliyor.
Les hommes politiques se sont très souvent trop souvent préoccupés de, de leurs propres intérêts individuels.
Siyasetçiler sıklıkla kendi çıkarlarına göre işler yapıyor.
On arrive aujourd'hui avec des gros problèmes dans tous les secteurs économiques, dans tous les domaines.
Bugün ekonomi sektörlerinde, diğer bütün alanlarda büyük sorunlar yaşanıyor.
Nous avons un appareil administratif bien trop lourd et nous, nous n'avons donc ni, ni la capacité suffisante de, de créer des, des emplois et nous n'avons ni système éducatif qui, qui qualifie les jeunes.
Oldukça hantal bir bürokrasi var. İş imkanı oluşturma konusunda yetersiz bir kapasitemiz var. Eğitim sistemi de genç yetenekler çıkaramıyor. Yani şu anda gerçek sorunlar hakkında, hayatın gerçekleri hakkında yeniden düşünmeye başlamak zorundayız.
Donc, qu'on commence à penser, au, on va dire, aux réels, entre guillemets, problèmes et préoccupations dans la vie, c'est-à-dire qu'est-ce qu'on fait comme métier, qu'est-ce qu'on fait, est-ce qu'on a un, un emploi ou non, plutôt que de s'obséder par des différences interethniques, interreligieuses, tout ce que vous voulez.
İnsanlar hayatta kalmak için neler yapıyor? Onların bir işi var mı, yok mu? Etnik ya da dini farklılıklara takılıp kalmamalıyız.
E, jedino što znam je da ne želim otići iz ove države.
Bildiğim tek şey bu ülkeyi terk etmek istemediğim.
Nous espérons que le monde de demain sera un peu plus humain, un peu plus facile à vivre que ce qu'on a eu dans le passé et que ce qu'on a aujourd'hui.
Umarım yarının dünyası geçmişte yaşadığımız ve şimdi görüyor olduğumuz tecrübelerin aksine daha insani ve daha kolay olur.
Pourquoi je veux me battre pour, pour les, les relations, pour, pour, pour le côté humain.
Niçin savaşmak isterim? Tabii ki insanlık için.
Ako se nešto ne promijeni, loše.
Eğer siyasi bir çıkış yolu bulunmazsa geleceği de göremem.
I ovako, i ovako.